Alo? Aa, öyle mi? Aa, tamam. Tamam hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz. Kim o? Suzan Hanım aradı. Acil çağırıyor. Niye? Bu dizide kullanacak kıyafetler gitmişti ya kanala. Hı. Gül Hanım beğenmemiş onları. Hemen gelsinler diyor. Ay yok ya şeydir o numaradır. Kesin Tolga ya varacak yine. Ay ciddi bu be. Bahri Bey halletsinler demiş hemen. Kadının da sesi panikti yani. Gidelim. Ayıp gitmemiz lazım mı yani? Öyle ya? diyorum. Ee, i̇yi tamam ama o Suzan'a da çok şey yapmayalım ya. Yani. Ona çok güvenmeyelim biz. Ben annemlere bir haber vereyim. Boş ver boş ver ben mesaj atarım şimdi onlara. Gel geç kalmayalım. İyi tamam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Suzan Hanım. Suzan teyze anne, hoş bulduk da. Ne konuşacaksak konuşalım, ben eve gitmek istiyorum, hadi. Aşkım, Suzan Hanım savaş baltalarını gömelim, ateşkes imzalayalım dedi. <laughs> ben çok dayım, merak ediyorum ne olduğunu. Ama sen niye bu kadar gerginsin? Geldik işte konuşalım diye. Niye bu kadar gerginim? Gerçekten soruyor musun bunu şu an? Yani az önce linç ediliyorduk ya, yani. belki ondandır. Düşün bakalım, niye gerginim? Bunu ki yırttık o işten Allah'tan çoğu yaşlıydı. Ama bir tane amca çok fena oturttu bastonu. Ay tamam, Bitti gitti. Şu anda buradayız. Suzan Hanım önemli dediyse, beni aradıysa önemli bir şey vardır demek ki. Hem de çok önemli. Birazdan Asya burada olacak. Kanal kostümleri beğenmemiş. Yeni kostüm seçeceğiz. Oo. Yok ben daha fazla rezil olamayacağım. Ben gidiyorum. Kusura bakma. Tolgacığım. Biz şu anda neredeyiz? Ha? Neredeyiz? Mesela... Senin her zaman geldiğin mağazadayız değil mi? Hı, evet. Ee? Bu sefer Asya'ya sen gitmeyeceksin. Asya kendi ayaklarıyla sana gelecek. Nasıl ne fark eder? Ben yine kendimi affettirmeye çalışacağım ve başıma bir şey gelecek anladın mı? İstemiyorum. Daha fazla rezil olmayacağım. Özellikle sürekli gelip alışveriş yapmamaz da hiç rezil olmak istemiyorum. Anladın mı? Ben Eybeli baba işte orada rezil olmayı tercih ederim. Anladın mı? Sağ ol. Hadi. Olmaz. Bu son şansın. Anlaşıldı. Of. Tamam. Anlaşıldı. Tolga Tuna. Bak gözlerimin içine bak. Bak gözlerimin içine. Böyle mi final yapacaksın ha? He? İyiliği hemen kabul mü edeceksin? Tamam. Kabul. Sert darbeler aldın, düştün. Bütün çocuklar senin üstünde. Herkes seni izliyor. Rengin ortasında uzanmışsın boylu boyunca. Akeri sayıyor. Altı, yedi, sekiz. İşte şimdi ayağa kalkma zamanı. İşte şimdi toparlanma zamanı. Sen bir savaşçısın. Sen Tolga Tuna'sın bebeğim. Soğutmayayım ben. Tabii ya. E, eh, pes etmek yok. Asla. Bu bir düşün. Asla pes etmeyeceğim. Asla değişik. pes etmeyeceğim. Değişik. Değişik meşik. İşe yarıyor ama. Hadi giyinelim aşkım. Güzelim. Hadi. Hadi giyinelim. Seç resim burada giyeceğim. Tam burada. Şu an giyiniyorum. Gelsin bakalım Asya Hanım. İnanmıyorum Asya. Hep dışarıdan baktım buraya biliyor musun? Şu an içindeyiz resmen. Ne güzel kokuyormuş içerisi. Hı. İyi ki dışarıdan bakmışsın ablacığım. İyi ki. Uh, bu ne be? Kimse böyle geldi buraya ama. Ha Sizan Hanım. Sizan Hanım, Susan, ha? Ah buradayım geldiler. gelin. Allah geldiler gelme. Tamam sus, sus tamam. Gül biraz. Tesadüfün böylesi. Tesadüf. Aa, yok artık. Ay, yok artık Asya. Ya üstünde takip cihazı falan mı var ya? Korkmaya başladım. Hmm. artık. Anneciğim yani bizi barıştırmak için bunu mı yapacak? Yok artık. <laughs> Annem ya işte. Evet Suzan Hanım ben de Tolga'nın annesi olmanıza rağmen sizin bir profesyonel olduğunuza inanmıştım. Ama yanılmışım, yanılmışım. Demek ki bir anne her zaman anne değil mi? Asya, Tolga, bakın bu gerçekten benim planım değil. Bahri Bey aradı, kostüm seçilmesi lazım. Ama ne tesadüftür ki bu mağazada Tolga'nın sürekli geldiği yer. Evet. Yani bu benim planım değil. Asya, ben kendimi ne zaman kötü hissetsem, enerjim düşse, down olsam yani buraya gelirim. Tabii. Havası güzel yani, fresh bir yer anladın mı? Bir şey var burada, beni rahatlatıyor. Şu son günlerde başımıza gelenlerden dolayı bayağı üzgündüm. Keyfim kaçıktı. O yüzden geldim. Sana kendimi affettireceğim diye başıma bir ton olay açtım. Vazgeçtim artık ama. Belli kabul etmeyeceksin. Ha. Vazgeçtin yani. Hı hı. Bir hata yaptım ve şansımı kaybettim. Sana yeni partnerine başarılar. Teşekkürler. Canım, o zaman işimizi bitirelim ve gidelim bir an önce. Bence de siz işinizi bitirin ve gidin. Ben de öyle yapacağım, tamam Hı. Güzel. Tamamdır. Teşekkürler. Tamamdır. Şuradan paketleri hazırlatıyormuş. Alın. Biraz sürer dedi. Bekleyeceğiz sonra. gideceğiz. İyi bekleyelim bakalım. Hadi artık yap numaralarını. Ne yapıyorsun ya? Gidecekler vallahi. Bak kardeşim maç bitmek üzere şu an Kaleran'ın oynuyoruz. Golü attın attın atma. Dur dur tamam. Sakin. Şu an mı git onlar? Şimdi şimdi. Şimdi gidiyorum. Anne hemen git. Git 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 git. E. Biz çıkıyoruz çık, birazdan. Çık. Görüşmek üzere. Görüşürüz tabii. Tabii. Bu dizide olmaya bu kadar çok mu ihtiyacın var senin? Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen şimdi bu dizide borçlarınızı kapatmak, aileni daha iyi yaşatmak için oynamak istiyorsun değil mi? Evet, bunun için istiyorum. Ayıp mı? Yok, ayıp demedim. Yanlış anlama. Yok yani sadece bu işlerin o kadar kolay olmadığını anlamanı istiyorum. Para kazanmak için, bu işin tutması için bana ihtiyacın var. Yoksa iş tutmaz. Bir iki bölüm sonra kalkar. Sen de geldiğin mahalleye geri dönersin. Oyuncu olmadan için kimse seni bir daha oynatmaz. Yani o ana kadar kazanacağım para borçları kapatmaya yeterse hala? Sanmıyorum. Öyle olsa bile geri dönmene müsaade etmeyeceğim. Hayır. <laughs> ya, ya. Kabul et. Ne olur affettim desem. Niye uğraştırıyorsun bu kadar? Ya? Anlamıyorum yani. Hadi gel ara Bahri Bey'i. Ara de ya. Olur da insan hata yapabilir de. Gel işte şu işi yapalım. Karşılıklı kazanalım bin bin. Affettim desem yeter değil mi senin? Evet için? yeter tabii ki. Farkında bile değilsin biliyor musun? <laughs> Neyi ne? farkında değilim Asya? Bana verdiğin zararın. Beni içine soktuğun zor durumun. Bunlar umurunda bile değil ki. Seni affetmem yeterli değil mi? Affettim desem gidip kutlama yapacaksın. Ben ne yaptım diye bir saniye bile düşünmeyeceksin. Ne diyeyim sana? Hı? Sen söyle ben onu söyleyeyim lütfen. Yardımcı ol bana. Sen benim istediğimi söyleyemezsin ki Tolga. Senin öyle bir düşüncen yok. Sen öyle düşünmeyi bilmiyorsun. Öyle bir algın yok senin. Sadece sen varsın, sadece Tolga Tuna var ya bu dünyada. Herkes ve her şey senin etrafında dönüyor zaten. Asya şimdi başa dönmeyelim, tekrar düşüyoruz. Hayır. Tamam mı? Hayır. Hayır, peki. hayır. Ya bir cümle kursaydın ya. Bir cümle kursaydın eğer kendini merkeze koymayan... ...hata yaptığını anladığını düşündürecek bir cümle kursaydın... ...ben zaten seni affederdim belki de. Ama maalesef sen megaloman ve bencil birisin. Maalesef. Bunlar benim mi? Evet. Teşekkürler. Benim ben.